Tekrardan merhaba. Barış Manço'nun çocukluk yıllarıyla ilgili olan podcast konumuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Barış Manço'nun çocukluk yılları onun müziğe olan tutkusunun ve sanatsal yeteneklerinin temellerinin atıldığı önemli bir dönemdi. Manço'nun müzikle ilk tanışması ailesinin evindeki piyano ile oldu. Küçük yaşlarda piyano çalmayı öğrenen ve şarkılar söyleyen Manço, bu enstrüman üzerinden müziğe olan ilgisini daha da pekiştirdi. Ailesi onun müzikal yeteneklerini keşfettikçe onu bu konuda cesaretlendirdi ve destekledi. İstanbul'un kültürel zenginliği Manço'nun müzikal gelişimlerinden etkiledi. Şehrin farklı bölgelerindeki sokak müzisyenlerini dinlemek onun müzik anlayışını zenginleştirdi ve çeşitli müzik türleriyle tanışmasını sağladı. Özellikle Türk halk müziği ve Türk sanat müziği gibi geleneksel Türk müziği formları Manço'nun ilgisini çeken başlıca alanlardan biriydi. Manço'nun eğitim hayatı boyunca müziğe olan tutkusu hiç azalmadı. Okulunun müzik topluluklarına katılarak enstrüman çalmayı ve müzik yeteneklerini geliştirmeyi sürdürdü. Özellikle gitar çalmaya ayrı bir ilgisi vardı. Çocukluk yılları onun müzikal vizyonu ve sanat anlayışını şekillendiren kritik bir dönemdi. Bu dönemde edindiği müzikal deneyimler ve kültürel etkileşimler onun ilerideki müzikal kariyerinde önemli bir rol oynadı. Türkiye'nin çeşitli müzik türleri ve sanatsal mirasıyla erken yaşta tanışması onun müzikal tarzını zenginleştirdi ve kendi özgü bir sanatçı kimliği oluşturmasına yardımcı oldu. Barış Manço'nun çocukluk yılları onun müziğe olan sevgisinin ve sanatsal tutkusunun yeşerdiği bir dönem olarak öne çıktı. Ailesinin ve çevresinin desteğiyle küçük yaşlardan itibaren müziğe olan ilgisi ve yeteneği gelişen Manço, Türkiye müzik tarihinde damgasını vuran önemli bir figür olarak kalıcı bir miras bırakmıştır.